Düştü. 7 Mayıs 1944 tarihli Ulus Gazetesi'nde Nizam Düşmanlığı Yaptırmayız başlıklı bir yazı yayınladı. 9 Mayıs Salı günü Atsız savunmasını yapacak ve belki de mahkeme karar verecekti. Saat 15'teki duruşmada ilk önce Atsız'ın vekilleri Rasih Yengil ve Ferruh Ağan müdafalarını yaptılar. Sonra Atsız yazılı savunmasını okudu. Mahkeme kararı Atsız'ın tahmini gibiydi. Atsız 4 ay hapse ve 100 lira para cezasına mahkum edildi. Fakat daha önce hiç suç işlemediği için ve milli tahrik sebebiyle ceza tecil olundu. Adliye binasının girişinde yanına yaklaşan sivil polisler tarafından valilik binasına götürülen Atsız burada gözaltına alındı. İsmet İnönü'nün 19 Mayıs 1944 günü Gençlik ve Spor Bayramı törenlerinde yaptığı konuşma, mahkeme önüne çıkmamış insanları suçlayan ve dalkavuk basının estirdiği rüzgarla birlikte yargıya doğrudan müdahale halini alan bir nutuktur. Planlananlar gerçekleşmiş, 3 Mayıs yürüyüşü Ankara'da yapıldığı halde Türkçülerin soruşturması o tarihlerde sıkı yönetim bölgesi olan İstanbul'a alınmıştır. Amaç gözaltı süresini dilediklerince uzatmak, dilediklerince şiddet uygulamak, işkenceyle, tehditle ifade almak ve Türkçülüğü sonsuza dek yok etmekti. 15 Mayıs Pazartesi günü Necdet Sançar trenle Ankara'ya sevk edildi. Zeki Velidi Togan ise Sansaryan Han'ın üst katındaki bitlerle dolu olan izbe bir hücrede gözaltına alındı. Seferberlik dolayısıyla yedek doktor yüzbaşı olarak görevli Hasan Ferit Cansever de aynı gün gözaltına alınarak Tophane'deki askeri cezaevinin pis bir hücresine hapsedildi. Irkçılık Turancılık davası sanıkları Sovyetlerin karşı hücuma geçtiği ve Almanya'nın savaşı kaybedeceğinin kesin olarak anlaşıldığı günlerde 7 Eylül 1944 günü hakim karşısına çıkarıldılar. Tarihler İsmet İnönü ve Kapıkulularının ne kadar planlı bir şekilde Türkçülüğe karşı Haçlı Seferi başlattıklarının inkar edilemez kanıtıdır. Almanya'nın savaşı önde götürdüğü dönemde Kapıkulu basını Almanları öven yazılar yazıyordu. Sovyet Rusya'nın da dahil olduğu müttefiklerin savaşı kazanacağı kesinleşince Stalin de gazabından korkan İsmet İnönü, Türklerin binlerce yıllık ideali olan Turancılığı kendine ülkü edinmiş aydınları, Türklüğü sevmek ve Turan'ı arzu etmek suçlarından dolayı işkence odalarından geçirmiş ve mahkeme önüne çıkarmıştır. Irkçılık Turancılık davasında yargılanan 24 sanığın adları Türkçülük tarihinin şeref levhasına kazınmıştır. Çoğunluğu öğrenci olan, geri kalanları da öğretmen ve en büyüğü yüzbaşı rütbesindeki 4 tane subayla ne hükümete darbe yapılabilirdi ne de hakim karşısına çıkarılan bu 24 kişinin gücü Türkiye'yi Almanya'nın yanında savaşa sokmaya yeterdi. Eğer İnönü ve çevresi bu kadar insanla hükümet darbesi yapılacağına yürekten inandılarsa buna karşılık diyebileceğimiz şudur. Anlaşılan o dönem Türkiye'sinde darbe yapmak Patagonya'da hükümet devirmekten daha kolaymış.
Atsız Bey savunmasının son kısmında kendi şahsında Türkçülüğü mahkum etmeye uğraşan bu zihniyete şöyle sesleniyordu.
Netice olarak şunları söylüyorum. Türkçüyüm. Türkçülük milliyetçiliktir. Irkçılık ve Turancılık da bunun şümulüne dahildir. Memleket ya bu iki temel üzerinde yükselecek veya yıkılacaktır. Irkçılık ve Turancılık anayasaya aykırı değildir. Ceza kanununda sarahatle suç olduğu yazılmayan bir hareketten dolayı kimse suçlandırılamaz. Devlet de icraatıyla açıkça ırkçı, Hatay'ı ilhak etmekle de Turancıdır. Yalnız gönderilenlere malum mektuplara ve herkese meçhul vasiyetnameme bakılarak hükümeti alenen tahkir ettiğim iddia olunamaz. Bunlar polisin başka bir mesele için yaptığı arama dolayısıyla elde edilmiştir. Hükümeti tahkir ettiğim hakkında bir şikayet veya ihbar yapılmış değildir. Şu dakikada böyle mektuplar yazmış veya vasiyetname hazırlamış kaç bin kişinin bulunduğunu Tanrı bilir. Anayasaya göre istediğim gibi düşünmekte serbestim. Çünkü eşit adaletin hüküm sürdüğü hür vatandaşlar diyarının vatandaşıyım. Ankara nümayişini hazırlamadım. Bu nümayiş, mebusların teşvik ve Sabahattin Ali'nin tahrik ettiği milliyetçi gençliğin kalbinden kopmuş, mahşeri ve milli bir harekettir. Bunu hükümet aleyhinde bir hareket diye gösteren, benim şahsi ve barışmaz düşmanlarım olan Hasan Ali ile Falih Rıfkı olmuştur. Sözlerimi bitirirken tarihi bir misal zikretmeden kendimi alamıyorum. Taşa tutularak öldürülecek bir mazlum hakkında İsa peygambere fikrini sordukları zaman ilk önce hiçbir söz söylememiş. Israr olununca içinizde hiç günahsız olan kim ise ilk taşı o atsın diye cevap vermiş. Siz de eğer bir parça olsun benim gibi düşünmüyorsanız, iyi veya kötü, daima doğruyu söylediğime kani değilseniz, istediğiniz şekilde karar verin. Siz hakimler de insan olduğunuz için belki insanlık icabı zuhullerde bulunabilirsiniz. Fakat yanılmaz hakim olan zaman, yani tarih, hepimiz hakkında en adil kararı verecek, ırkçı ve Turancı olduğum için mahkum olursam, bu mahkumluk hayatımın en büyük şerefini teşkil edecektir.
26 Mart 1945 tarihinde mahkeme kararını açıkladı ve Atsız 4 yıl 30 ay hapse mahkum edildi. Fakat bu karar sanıkların milli bir gaye için çalıştıkları hükmüne varan askeri yargıtay tarafından esastan bozuldu ve bütün sanıklar 23 Ekim 1945'te tahliye edildi. Tam da bu dönemde Atsız'ın kaleme aldığı bir kitap, Türk olmanın şuuru ile yaşamaya çalışanların başucu kitabı oldu. Bu kitap, Bozkurtların Ölümü adını taşımaktaydı. 1949 yılında serinin diğer kitabı olan Bozkurtlar Diriliyor'u yayınlayan Atsız, aynı yıl içinde Tahsin Banguoğlu'nun Milli Eğitim Bakanı olmasıyla Süleymaniye Kütüphanesi'ne uzman olarak atandı. Bir süre kütüphanede çalışan Atsız, 1950 seçimleri sonrasında bakanlık tarafından Haydarpaşa Lisesi'ne edebiyat öğretmeni olarak tayin edilmiştir.
1950 yılının Eylül ayında okullar açıldığı zaman veya Eylül ayının sonuna doğru hoca sınıfa geldi. Sınıfa girdiği zaman kendisini tanıttı. İlk iş olarak da not defterinden numaraları okumak suretiyle çocukları ayağa kaldırdı. Çocukların adını, soyadını ve babasının adını sormak suretiyle bir yoklama yaptı. Bizim tanışmamız öyle oldu.
Aynı dönemde Orhun dergisinin devamı olarak haftalık Orkun dergisi yayınlanmaya başladı. Sahibi ve Yazı İşleri Müdürlüğü'nü İsmet Tümtürk'ün yaptığı derginin başyazarı Atsız'dı. 6 Ekim 1950, 18 Ocak 1952 tarihleri arasında 68 sayı yayınlanan dergide Atsiz ve Sançar başta olmak üzere birçok Türkçünün makalesi yer almıştı. 50'li yılların başları Türk Milliyetçiliği Hareketi için yepyeni bir dönem olmuştu. Memlekette esen demokrasi rüzgarları Türk milliyetçilerini de harekete geçirmiş ve 1951 yılında Türk Milliyetçiler Derneği kurulmuştu. Ne yazık ki Milliyetçiler Derneği'nin gelişip güçlendiği bu sırada maddi imkansızlıklar sebebiyle Orkun dergisi ise yayın hayatına son veriyordu. 68. sayıda Atsiz imzası ile çıkan Veda başlıklı yazıda Türkçülere şöyle sesleniyordu.
Birçok Türkçünün maddi ve manevi yardımıyla çıkmakta olan Orkun, onu idare edenlerin yorgunluğu yüzünden kapanıyor. Bu kararı verenlerin ızdırabı büyüktür. Uzun konuşma, tartışma ve danışmalardan sonra yapılacak başka bir şey olmadığı için bu neticeye varılmıştır. Yurdun her tarafındaki genç Türkçülerin bu sonuç karşısında duyacakları acıyı düşünmek bizi elem içinde bırakmakta ve bahta lanet etmeye sevk etmektedir. Türkçülüğün bayrağını ileride yeniden açmak üzere şimdilik kapatıyoruz. Bu bayrağın yeniden açılması, şahıs olarak mutlaka yine bizim idare edeceğimiz bir derginin çıkması manasında anlaşılmamalıdır. Türkçülük bayrağını yükseltenler yoruldukça, yıprandıkça, düştükçe o bayrak bir adım geriden gelenler tarafından kavranacak ve Türkçülük ordusu bir çığ gibi büyüyerek hep ileriye, büyük ülküye, Kızıl Elma'ya doğru yürüyecektir.
4 Mayıs 1952 tarihinde Genel Merkezi Ankara'da bulunan Milliyetçiler Derneği konferans vermesi için Atsız'ı davet etmişti. Önce Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nin salonunda yapılmak istenen toplantı, konuşmacının Atsiz olması gerekçe gösterilerek salon verilmemesi üzerine Ankara Atatürk Lisesi'nin salonunda yapılmıştı. Devletimizin kuruluşu konulu konferansta Atsız, Türk tarihinin bir bütün olduğunu, Türkiye Devleti'nin 1940 Dandanakan Meydan Savaşı sonrasında Horasan'da kurulduğunu, Tuğrul ve Çağrı Beylerin kurduğu devletin batı yönünde ilerlemesi sebebiyle devletin bugünkü Anadolu topraklarına taşındığını, Bu özelliğiyle Türk Devleti'nin diğer devletlerden ayrıldığını, Batı'dan alınmış olan ilk çağ, orta çağ gibi sınıflamaların Türk tarihiyle hiçbir alakasının olmadığını konferansta dile getirdi. Türkçülüğe düşman çevreler bu konferansı bir ırkçılık propagandası olarak nitelemiş, Milli Eğitim Bakanlığı'nın soruşturma açması yolunda kampanya başlatmıştır. Devrin Milli Eğitim Bakanı Tevfik İleri, soruşturma neticesinde konferansta